Evet hanımlar, Tadı Damağımda Ev Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel ve yapımı bir o kadar da kolay fırında patlıcan kebabın tarifi vereceğim. Hemen kısaca malzemelerimi sayıyorum. beş adet uzun patlıcanımız var. dört yüz gram kadar kıymamız var. bir adet kuru soğanımız var. Baharat olarak pul biber, karabiber, tuzumuz var. Maydanozumuz, domatesimiz ve e, biberimiz var. Hemen yapıma geçelim. Şimdi öncelikle patlıcanlarımızı e, pijama <laughs> şeklinde diyorum ben hep. Alıcalı soyuyoruz. Yani şöyle tam soymuyoruz, yani şerit halinde. Bu şekilde soyuyoruz. Önceden hazırladığımız soğuk tuzlu suya acısını salması için dilimleyerek bırakıyoruz. Çok kalın ya da çok ince olmamasına dikkat edin. Şöyle bir parmak enliliğinde yeterli olacaktır. Bu şekilde böyle bir yarım saat kadar bekletin. Güzel acısını salsın suya. Ee, kebabınız çok daha lezzetli olacaktır. Bir tane daha göstereyim. Bunu da aynı şekilde şöyle. Soyma bıçağınız yoksa normal bıçakla da soyabilirsiniz ama soyma bıçağından tabii ki bu işlem daha pratik olduğu için işimizi daha kolaylaştırıyor. Bu şekilde onu da aynı şekilde tuzlu suya dinlenmesi için, daha doğrusu acısını salması için bırakıyoruz. Şimdi maydanozlarımızı küçük küçük doğruyoruz. İç harç yapımı için bize gerekli olacak. Kıymamıza ilave edeceğiz çünkü. Bu şekilde doğradığınız maydanozu kenara alalım. Bir adet kuru soğanımızı rendemizin en ince yerinden rendeliyoruz. Yani şu şekilde e, bize gerekli olan zaten e, önemli olan suyu. Çünkü o lezzet verecek e, kebabımızın etine. Bu şekilde rendeleyelim. Evet, gördüğünüz gibi bir adet soğanımızı rendeledik. Şimdi kıymamızla birleştiriyoruz. Tuzumuzu, pul biberimizi yani ve karabiberimizi ekliyoruz. Maydanozumuzu da ilave edip bir güzel harmanlıyoruz.
Et. Evet hanımlar, eğer kıymanız e, yağsız kıymaysa, hani diyoruz ya evde ne varsa biz ondan yemek yapıyoruz o gün diye. Yağsızsa eğer kıymanız kullandığınız, birazcık harcınızın içine tereyağı, eritilmemiş tereyağı olması önemli, İlave edebilirsiniz. Hem ayrı bir lezzet verecektir hem de e, ete dediğim gibi yumuşaklık verecektir. Evet hanımlar, şimdi yapıma geçiyoruz. Hazırladığımız iç harçtan şu boyutta parçalar alıyoruz, hafif yuvarlıyoruz. Patlıcan kebabımız için bir patlıcan, bir adet kıyma. Şu şekilde dize dize gideceğiz. Tekrarlayalım. Kıymamızdan alıyoruz, yuvarlıyoruz. Patlıcanımız ufaklı büyüklü olduğu için dış katmana büyük olan patlıcanlardan başlayıp içe doğru ufalan patlıcanlarla devam edersek çok daha hoş bir görüntü alacaktır. Hem de e, yani birbirine daha denk patlıcanlar yan yana gelecektir. Şöyle devam edelim. Şu şekilde böyle dize dize devam ediyoruz. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi patlıcan kebabımızı dizdik. Üzerine domates e, ve biberle dekore ettik. Biz hani bir değişiklik yaptık. Tarifte vermedim. Sizin tam tercihinize bağlı. iki adet soğanı, kuru soğanı şu şekilde içine yerleştirdik. Bir adet soğan, e, domatesimizi de e, üzerine bir çarpı yapıp içine de biraz köfte harcımızdan koyduk. Şimdi istediğim gibi, istediğiniz şekilde, istediğiniz e, lezzetlerle birlikte kendiniz süsleyebilirsiniz, yön verebilirsiniz kebabınıza. Biz bu şekilde e, yapmayı uygun gördük. Şimdi son bir şey daha ilave edeceğiz. Burada salça suyumuz var. Bir yemek kaşığı salçamızı sıcak suyla açtık. Şimdi bunu da patlıcan kebabımızın üzerine ilave edeceğiz. Evet, bu şekilde ve kırk kırk beş dakika kadar iki yüz derece fırınımızda pişireceğiz. Evet, Tadı Damağımda Ev Yemekleri kanalından tekrardan merhaba. Şu anda yemeğimizi fırından çıkardık. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Etlerimiz olsun, patlıcanlarımız olsun. Çok müthiş bir görüntüsü var. Ve buram buram da bir koku geliyor. Hepimize afiyet olsun.